Allah ayırmasın yavrum. Ay.
Arkadaşlar ben size söyledim, dekoru bozdu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Demin oldu ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ben size söyledim ya.
Ay bu gözlere bakacak. Kızım Allah sana uzun ömür versin. Ay ne yapacağız şimdi?
Ayol arkadaşlar manuel yapın, gelin.
Kader ayırıyor sizi.
Ay.
Gelin arkadan kalktırın.
Nerede takıldık biz?
Nerede takılacaksın? Çöktün kaldın ayol. Mekanizma gitti. Hey!
Ay Mali yapma ne olur.
Arkadaşlar gelin mekanizmaya yardım, el verin. Gel abi gel.
Şimdi demin oldu bu, şimdi ne oldu buna?
Gel yürü, destek ver.
Vallahi helal edin hakkınızı.
Ay. Ay.
Abi ben size dedim ya. Bak me- mekanizmayı bozdu.
Didoşum. Bir şey oldu mu annem?
Anne ne oldu? Kaza mı yaptık? <laughs>